Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için ekşi mayalı, zerdeçallı ve çörek otlu ekmek tarifi vereceğim. Bunun için ben akşamdan mayamdan yirmi gram aldım. kırk gram un ve kırk gram su ekleyerek besledim. Ve bunu sabaha kadar kavanozda, kapta beklettim. Gördüğünüz gibi kabarmış, asiyabı oluşmuş, e, bir şekilde. Şimdi bunu sabahleyin kalktığımda baktım mayam güzel kabarmış. Hemen otolizimi yaptım. Gördüğünüz gibi sarı gözüküyor. Şöyle göstereyim. Ee, bunun içinde ben unumun içine dört yüz gram unumun içine beş altı gram bir tatlı kaşığı diyeyim. Bir tatlı kaşığı zerdeçal ekledim. Ve yüzde seksen su miktarı e, ölçtüm. Bu da dört kere sekiz otuz iki, üç yüz yirmi gram da su ekledim ve karıştırdım. Biz bu işleme otoliz diyoruz. E, ben un olarak ekmeklik un kullanmadım. Bu sefer sarı un kullandım. Çünkü sarı renginin baskın olmasını istiyorum. E, bu çörek otlarımın içinde daha güzel görünmesini istiyorum. Yani hem sağlıklı hem görsel açıdan da güzel bir ekmek olmasını istediğim için bu şekilde yaptım. Otoliz yapalı bir saat, bir buçuk saat oldu. Artık mayamı ekleyip karıştırabilirim. Önce mayamı ekleyeceğim, sonra tuzumu ekleyeceğim. Bu şekilde mayamın daha aktif olmasını sağlayacağım. Yani aceleniz varsa maya ile tuzu da aynı şekilde aynı anda ekleyip yoğurabilirsiniz. Benim acelem olmadığı için e, yarım saat mayayı karıştırıp bekletmek istiyorum. Bu aşamada ister elinizle ister makinenizle birlikte, yani makineye koyarak da bir iki dakika karıştırabilirsiniz. Tercih sizin. Şu an ben elimle karıştıracağım. Şöyle hafif bir karıştırma işlemi yeterli mayayı eklediğimiz zaman. Şöyle yeterli. Evet, karıştırdım. Bir yarım saat sonra tuzumu ekleyeceğim. Tuz da on gram tuz. Her zaman beş yüz gram una yüzde iki yani on gram tuz ilave etmeliyiz. bin gram olsaydı iki ekmeğimiz olurdu. Bunun için de tabii ki yirmi gram tuz koymamız gerekiyordu. Ama bu benim hamurum dört yüz gram olduğu için on gram koymadım. dört kere iki sekiz olduğu için sekiz gram tuz koyuyorum. Yani detaylara iniyorum çünkü bazı arkadaşlar soruyor nasıl hesaplayabiliriz diye. Ben de bu yüzden biraz detaylı anlatmaya çalışıyorum. Yüzdelik hesaplarla e, Yani tam olarak anlamayanlar için nasıl yaptığımı detaylı anlatıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir yarım saat e, mayamla otoliz ettiğim hamur bekledi. Şimdi içine tuz ekleyeceğim ve makineme koyup yoğurmaya başlayacağım. Tabii ki elinizde yoğurabilirsiniz makinesi olmayan arkadaşlar. Benim diğer ekmek videolarımda elle yoğurma tekniği mevcut. O videolarıma bakabilirsiniz. Şu şekilde tuzu ekledikten sonra gluten penceresi oluşana kadar makinede yoğuruyoruz. Bu da altı yedi dakikayı alabiliyor. İlk başta düşük ayarda, daha sonra hızlı ayarda yoğurmaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, hamurum yoğruldu. bir iki dakika daha yoğuracağım ama önce çörek otunu ilave edeceğim. Çörek otunu en başta koymuyorum. Tohumları en başta koymuyorum. Çekirdek olsun, çörek otu, farklı tohumları, çiayı. Yani biraz daha gluten yapısı oluştuktan sonra ilave ediyorum. Çok fazla yoğurup zedelememek için. Şöyle serptikten sonra yoğurmama bir iki dakika daha devam edeceğim. Daha sonra sonlandıracağım. Evet arkadaşlar, çekirdeklerim tam karıştıktan sonra artık hamurumu yağlı kaba alabilirim. Ee, şu şekilde gördüğünüz gibi hamurum yoğruldu. Size gluten penceresi denilen şeyi göstermek istiyorum. Gluten penceresi şu şekilde esnettiğimiz zaman hamurumuz kolayca yırtılmıyor. Gluten penceremiz oluştuğu zaman gördüğünüz gibi çörek otları sarıda çok güzel kendini gösterdi. Şu şekilde bakın açılıyor zar gibi. Bu da bizim gluten penceremizin oluştuğunu gösteriyor. Şimdi ben bunu yağlı kabıma alacağım. Evet arkadaşlar, borcamımı alacağım gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle birazcık yağ gezdiriyoruz. Birkaç kaşık yapışmaması için şöyle yağlıyorum. Yağladıktan sonra hamurumu aktarıyorum. Hamurumu aktarmadan önce isterseniz sizler e, laminasyon yapabilirsiniz. Laminasyon hamurun daha güçlenmesini, güzel olmasını sağlıyor gözeneklerin. Diğer ekmek videolarımda laminasyon aşaması var YouTube'da, bakabilirsiniz. E, laminasyon Hatice Öncel yazarsanız bulursunuz. Gördüğünüz gibi hamurumuzun dokusunun bu şekilde güzel olması gerekiyor. Kopuk kopuk olmaması lazım. Eğer hamurunuz kopuyorsa büyük ihtimal e, ununuz ekmek yapımına uygun olmayabilir.
Ya da fazla yoğurmuş olabilirsiniz. Çünkü e, mesela tam buğday, siyez gibi unlar fazla yoğrulmak istenmez. Bu şekilde şimdi üzerine örteceğim bir e, naylon poşetle ya da bir kapla bir saat dinlendireceğim. Evet arkadaşlar, bir saat geçti. E, gördüğünüz gibi hamurum yayıldı. Şimdi katlamasını yapacağım. Bunun için su koyuyorum. Suya elimi batırıyorum hafifçe ki parmaklarıma yapışmasın diye. Şöyle hafifçe batırıyoruz. Şöyle alttan kıvırarak şu şekilde katlamamı yapıyorum. Yine bir kırk kırk beş dakika bu sefer bekleyeceğim. Bu şekilde bekle, bekledikten sonra da tekrar ikinci katlamamı yapacağım. kırk beş dakika aralıklarla, e, iki katlama daha yapacağım. kırk beş elli dakika geçti. Hamurum kaba yayıldı. Katlanacak şekle geldi. Şimdi katlama yapacağım. E, illa saate bakmanıza gerek yok. Hamuru gözlemlemeniz önemli. Hamur yayıldıkça katlamanız gerekiyor. E, şu şekilde içe doğru katlıyorum gördüğünüz gibi. Ve yine aynı şekilde bekleyeceğim. Bir, bir saat elli dakika kadar, sonra tekrar bir katlama uygulayacağım. Hamurum biraz daha yayıldı. Şimdi şöyle bir bakıyorum, alt üst ediyorum. Şimdi artık kabarana kadar bekleyeceğim. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir dokusu var. Şu an, e, bir saat kadar daha bunun vakti vardır. Bekleyeceğim. Ondan sonra şekil vereceğiz. Bir saat geçti. Hamurum biraz daha kabardı. Şöyle bakın. E, şimdi bunu tezgaha alacağım ve ön şekillendirme yapacağım. Çok az un serpiyoruz. Fazla değil. Hamurumuzu şöyle top şeklinde koyabiliriz. Şöyle elimizle kendimize ittirerek şu şekilde top şeklinde tezgahta bir yarım saat bekleteceğiz. Üstünü örterek. Tezgahımız da dinlendi gördüğünüz gibi. Şimdi bunu, e, bambu sepetim var bezli. Bunu alacağım şekil vererek. Bunun için isterseniz hamur kazıyıcınızı da kullanabilirsiniz. Yoksa elle de yapabilirsiniz. Şimdi ben elimle yapacağım. Çünkü bazılarınızın hamur kazıyıcısı olmayabilir arkadaşlar. Şöyle hafif unlayabilirsiniz. Gerçi elinize yapışmaz büyük ihtimal. Şu şekilde açıyoruz. Gördüğünüz gibi içinde baloncuklar oluşmuş. Bu da mayamızın çalıştığını gösteriyor. Şu şekilde büyüttükten sonra şeklimizi veriyoruz.
Şöyle yuvarlıyoruz. İki taraftan eğip elimizle kendimize doğru çekiyoruz. Değişik şekil verme yöntemleri de var arkadaşlar. Yani tek yöntem doğrudur diye bir şey yok. Şöyle döndürüyoruz fazla yırtmadan. Şu şekilde. Şimdi sepetimize bunu ters bir şekilde çevireceğiz. Sepetimize de ya da hamurumuzun şöyle yüzeyine de birazcık un serpebiliriz. Şöyle alıyorum ve şöyle yapıyorum. Şimdi üzerine bez örteceğim ve dolabıma koyacağım. Ee, beyaz, e, beyaz unlu ya da sarı unlu olduğu zaman uzun mayalanma gerekiyor kabarması için. Birazcık bu şekilde tezgahta da bir yarım saat beklettikten sonra dolaba alacağım. Ve ertesi gün kontrol edeceğim. Ertesi gün hamuruma baktım. Gördüğünüz gibi çok güzel kabarmış ve pişmeye hazır. Fırınımı ısıttım şu an. iki yüz elli derecede ısınıyor döküm tenceremle birlikte. Ekmeğime şekil verip desen verip e, fırına koyup pişirmeye başlayacağım.
Evet, ekmeğimi fırına koyuyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ekmeğim pişti. iki yüz elli derecede yirmi beş dakika, iki yüz derecede yirmi dakikaya yakın pişirmişimdir. Tam tutmadım ama pembeleşince bıraktım kap-, e, yani pişirmeyi. İsterseniz daha koyu da yapabilirsiniz. Bazıları daha pişkin ekmek, e, seviyor. Tercih sizin. Gördüğünüz gibi çörek otlarım hafifçe kenarından, e, gözüküyor. Şöyle dallarımız ayrılmış. Gayet güzel bir görünümü var ekmeğimizin. Şimdi şöyle bir size iç dokusunu göstereceğim. Evet. Gördüğünüz gibi gayet güzel dokulu olmuş. Deneyenlere afiyet olsun diyorum. Şöyle bir tadına bakmak istiyorum. Burada doğal salçamız var. Önce bir sade bakacağım. Gerçekten çok güzel olmuş. Hiç ekşi değil. Gayet iyi. Gördüğünüz gibi bir de salçamızla tadına bakıyorum. Çok güzel. Salça-, salçamızın tadı da güzel. Ekmeğimizin tadı da güzel. Deneyenlere afiyet olsun arkadaşlar. Yorumlarda sorular sorabilirsiniz. Yetişmeye çalışacağım.